Coin Gazetesi'nden herkese selamlar. Bitcoin ekim ayında potansiyel bir parabolik rally belirtileri gösteriyor. Bazı zincir içi metriklerin birleştirilmiş okuması BTC'nin 73 bin dolar fiyat seviyesine doğru ilerlemeye hazır olduğunu işaret ediyor. Peki Bitcoin fiyatı Ekim'de 73 bin dolar olabilir mi? Gelin yakından bakalım. Spot Bitcoin ETF olan talebin artışı 70 bin doların üzerinde bir rally potansiyelinin dikkate değer bir göstergesi. Geçtiğimiz hafta bu fonlar toplamda 1.11 milyar dolarlık giriş kaydetti. 26 Eylül'de Spot Bitcoin ETF girişleri 366 milyon dolar olarak gerçekleşti. Bu 23 Temmuz'dan bu yana en yüksek tek günlük girişi temsil ediyor. Verilere göre o gün 3 büyük ETF sağlayıcısı sırasıyla BlackRock, Fidelity ve ARK 118 milyon dolar, 73 milyon dolar ve 133 milyon dolarlık girişler kaydetti. Bu da Amerika'daki geleneksel yatırımcılardan güçlü bir talep olduğunu gösteriyor. Ayrıca ABD ekonomik ortamındaki değişiklikler Bitcoin'in fiyatını güçlü bir şekilde etkiliyor. Coin'in fiyatı faiz oranı değişiklikleri, enflasyon eğilimleri, istihdam verileri ve finansal düzenleyici kurumların kararları gibi faktörlerden etkileniyor. Bu nedenle ABD yatırımcılarından gelen talep artışı veya azalışı genellikle BTC'nin fiyatını etkiliyor. Bu yüzden onların aktivitelerini takip etmek şart. ABD merkezli perakende ve kurumsal yatırımcılar son zamanlarda BTC birikimlerini arttırdılar. Bunun kanıtı olarak Coinbase Premium Endeksi gösterilebilir. X'te yapılan bir gönderide CryptoQuant Araştırma Başkanı Julio Moreno, ABD'deki artan BTC talebinin coin'in fiyatını 65 bin dolara doğru ittiğini belirtti. Zincir içi verilerin birleşik okuması Bitcoin'e yönelik sürekli bir boğa eğilimini işaret ediyor. Bu eğilim sürdürülürse fiyatı 64.312 dolarlık fiyat seviyesinde yerel destek oluşturabilir. Ardından 67.929 dolarlık direnci aşmayı hedefleyecek tabii ki de Bitcoin. Bu seviyenin başarılı bir şekilde aşılması ise BTC'yi 73.777 dolarda işlem görmeye yönlendirebilir. Son olarak bu fiyat seviyesine 14 Mart'ta ulaşılmıştı. Bunu da belirtelim. Tabii şu da var, eğer Bitcoin fiyatı düzeltme yaşarsa %15 düşerek 54.302 dolar seviyesinde işlem görebilir. BTC dışında 100x potansiyeliyle topluluğun gücünü arkasına alan bir meme coin daha var. O ise Flockerz. Flockerz meme coin dünyasında ödül sistemini değiştirmeyi amaçlayan en yeni merkeziyetsiz kripto projesi. Proje Flock adlı kendi tokenıyla desteklenen Flocktopia isimli bir DAO başlatacak. Bu DAO token sahiplerine oy vererek kazanç sağlamalarına yarayacak benzersiz bir vote to earn protokolü sunacak. Toplam Flock arzının %20'si ise ön satışın ayrılmış durumda. O halde Flockerz'ı merak edenler açıklama kısmındaki linkten detayları öğrenebilir. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.